Ah, hello Papa Cena Sure Bella Cola Papaya. Hı? Banana. Delirmedim, delirmedim, merak etmeyin. Ama minyonlara deliriyorum. Evet, siz de benim gibi minyonlara deliriyorsanız bugün yapacağım cupcake'lere de bayılacaksınız. Evet çocuklar ve benim gibi çocuk kalanlar. İşte Dave, Stuart, Kevin, tüm minyonları cupcake'lere taşıyorum. Evet, çocuklarınıza doğum günlerinde yapacak bir şeyler bulamıyor musunuz? İşte onlarla da yapabileceğiniz çok güzel bir aktivite haline dönüştürebileceğiniz harika cupcake'ler yapıyoruz. Minyon şeklinde. Öncelikle cupcake'lerimizi yapmakla başlayalım. Şimdi bu vereceğim vanilyalı cupcake için e, malzemeler çok basit, çok kolay. Hemen yapabilirsiniz ve tüm cupcake'lerde de kullanabilirsiniz. Şaşmaz bir tarif. üç yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı, bir buçuk su bardağı un, kabartma tozu, vanilya. üç tane yumurtayı öncelikle kıralım. Ve bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Ve öncelikle şekerle yumurtaları güzelce çırpalım. Şekerler gayet güzel eridi. Şimdi sıvı malzemelerimi ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı kullanıyorum ben. Bir su bardağı yoğurt. Şimdi yine çırpalım. Ve vanilya ilave ediyorum. Ve şimdi bir elekten bir buçuk su bardağı kadar unu ve kabartma tozunu şöyle eleyerek ilave ediyorum. Unu her zaman elemek keklerde çok iyidir. Ve şimdi çırpıyorum ama o kadar çok değil bu sefer.
Evet. Şimdi cupcake kalıbıma şöyle dondurma kaşığıyla ölçü alıyorum ben. Bir, bir kaşık koyuyorum hepsine birer tane. Siz göz kararı da koyabilirsiniz. Ee, kabarma payını hesap edin. Çünkü çok kabarıp şekli bozulursa güzel şekil veremeyiz. O yüzden böyle yukarı çıkacak kadar bir cupcake istiyoruz. Evet, şimdi güzel vanilyalı cupcake'lerimiz fırına gidiyor. yüz seksen dereceye kurdum ve şimdi fırında, e, küçük kaplar halinde olduğu için yirmi yirmi beş dakikada pişecektir. Normal bütün bir kek olarak düşünürseniz kırk kırk beş dakika unutmayın. Ve cupcake'ler fırında pişerken isterseniz biz de minyonlarımıza şekil vermeye başlayalım. Öncelikle minyonların suratını yapacağım. Bunu neden yapacağım? Böyle çocuklar için satılan, e, içi süt kremalı böyle kekler satılıyor biliyorsunuz son zamanlarda. İşte bunları kullanacağım. Onları yarıya kesiyorum. Ve gözlerini oluşturmak için de böyle küçük marshmallowlarım var. Onlardan kullanacağım. İsterseniz şekerleme de kullanabilirsiniz. Normal şeker de kullanabilirsiniz. Veyahut da beyaz krema da kullanabilirsiniz. Ama bu marshmallowlar böyle onların iri iri gözlerini çok güzel yapıyorlar. Bunları da ikiye böleceğim. Ve şöyle bir buttercream'im var. Yağlı krema. Daha önceden, e, güllü cupcake'lerde yapmıştık hatırlıyorsanız. Onu buradan izleyebilirsiniz. Çünkü biraz sonra cupcake'lerin üzerine de bunun mavi kremasını süreceğim. Şimdi kremayı marshmallowların altına sürüyorum. Neden? Çünkü düşmesinler, rahatça yapışsınlar diye. Gözlerini oluşturduk. O kocaman iri iri gözlerini. Şimdi de şu güzel gözlük çerçevelerini yapalım. Ağzını burnunu yapalım. Onu da neden yapacağız? Şöyle dekor sosu olarak satılıyor. Bu kadar kocaman şey yedi lira, haberiniz olsun. Tabii ki bunu biz dekor sosunu nereden bulacağız diyebilirsiniz. Çikolata eritip de yapabilirsiniz ama bu dekor sosunun bir avantajı var. Ee, çikolata kadar ilk sürüldüğünde kaygan değil. Yani daha şeker oranı biraz yüksek olduğu için daha iyi kontrol edilebilir ve daha çabuk donan bir şeyden bahsediyorum. Ama dediğim gibi hiçbir şey imkansız değildir. Çikolata sosuyla da rahatlıkla yapabilirsiniz veya Royal Icing denilen bir şeyle yapabilirsiniz ama Royal Icing için de bunun için siyah boya ihtiyacınız olacak. Onu bulmak bunu bulmaktan daha zor, inanın. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle şöyle kenarda deneyelim. Evet, şimdi hazırız. Ve gözlerini oluşturalım önce.
Şimdi de gözlük çerçevesine. Minyonlar belirmeye başladı bile. Şöyle. Ve o güzel, farklı konuşan minik ağızlarını da yapalım. Şimdi de onların şurada bayılıyorum üç tel saçları var ya, işte onları yapmaya geldi sıra. Onları da neden yapıyoruz? Şöyle pasta süslemelerinde marketlerde satılan e, sprinkles diye geçiyor. Böyle pasta süsleme şekerleri var. Onların kalpli olanları da var biliyorsunuz. Karışık böyle rengarenk şekerli olanları da var. Ben böyle ince uzunlarını aldım. Hani böyle puf puf e, yerdik ya, onların üzerinde de vardır hatırlarsanız. Onlardan şöyle üç tane takalım. Evet, minyonumuz oldu bile. Şimdi diğerlerini de süsleyelim. Şimdi sıra tek gözlü olanı yapmaya geldi.
Bu süslemeyle her türlü minyonu yapabilirsiniz. Şimdi bunları da dolaba kaldırayım. Onlar da birazcık soğusunlar. Bu arada, e, cupcake'lerim de oldular. Onları da çıkartacağım. Hepsinin soğumasını bekleyeceğim. Şimdi ikisini birleştirmeye geldi. Gayet güzel yüzlerini yaptık. Şimdi de altına böyle cupcake'leri koyacağım ve o güzel böyle mavi kot kumaşını oluştursun diye şöyle güzel buttercream'ime mavi gıda boyası koyarak güzel onların kot kumaşını oluşturmaya çalıştım. Şimdi de onu size bir teknik göstermek istiyorum. Bunu normal cupcake'lerinizde de kullanabilirsiniz. Dondurma kaşığıyla cupcake'in üzerine bir top koyduğunuzda cupcake'i şöyle aşağıya doğru vurdurarak yayılmasını sağlayın. Bunu normal vanilyalı beyaz buttercream ile de yapabilirsiniz. Ve üzerine böyle çok güzel limon, e, rendesi koyabilirsiniz ya da ufak şekerlemeler koyabilirsiniz. Cupcake'leri süslemek için ideal bir yöntemdir. Evet, çok güzel yayıldılar gördüğünüz gibi. Şimdi de baş kısmını alalım ve oturtalım. İşte minyonlarımız hazır. Diğerlerini de yapalım. Bütün minyonlar olsun. Evet, minyonlar ve ben hazırız. Şimdi sıra benim güzel minik arkadaşlarımı çağırmaya geldi. Onlarla biz minyonlarla güzel bir gün yaşayacağız. Siz de çocuklarınızla güzel günler yaşamak isterseniz ve onlara güzel bir şeyler armağan etmek isterseniz bu minyonları beraberce yapın derim. Görüşürüz. Bye bye. Banana. Tata.
İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.